Merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün size kitap önerilerinde bulunacağım. Ee, benim bu sene almış olduğum kitaplar var ve çok güzeller. Çoğunu okudum. Ve ben e, çoğunu öğretmen veriyor. Öğretmenimiz bize liste atıyor. Biz onları alıyoruz. Ay ay okuyoruz. İlk önce bununla başlayacağım. Eyvah Kitap, ben bunu geçen ay bitirdim. Ee, gayet güzel bir kitap. İçerisinde çocukların kitaplarla ilgili düşüncelerini toplamışlar ve benim çok hoşuma gitti cidden. Ee, sonrasında şu an okuduğum kitap Sesini Sakladıkları. Bunun da bitmesine çok az kaldı. Kitap şu an çok güzel geçiyor. Zaten arkasında da yeni... Bakayım. <laughs> Hmm. Yani ne? Heh. Yeni nesil çocukların çok ilgisini çekecek bir kitap yazıyor ve gerçekten de çok güzel bir kitap olarak gidiyor şu an. Sonra da Çılgın Deneyler Kulübü kitabım var. Ee, bunu da okudum. Şu kadar kaldı. Bitmek üzere yani. Çok güzel gidiyor ama şu anda sizin sakladıklarını bırakamadığım için onu da bitiremedim henüz. Şimdi benim arkamda yeni kitaplığım var ve şu kitapta full yeni aldığım kitaplar ve önceden biraz almış olduğum hoşuma giden kitaplar var. Ee, eski kitaplarımı ben e, götürdüm. Çünkü bitti yani hepsi. Burada Momo var. Momo zaten çok ünlü bir kitap. Herkes e, okumuştur diye düşünüyorum ama okumayanlarınız varsa okuyun. Çok güzel bir kitap cidden. Ee, sonrasında Çizgi Pijama Çocuk var. Bu da çok güzel ama açıkçası da bir şey itiraf edeceğim. Ben ortasında hiçbir şey anlamadım. Bir tek sonunu ve başını anladım, o kadar. Yani, yani <laughs> Abartma Tozu. Bayıldım. Tek kelimeyle. Ben normalde bir sayfa, yani bir on yirmi sayfayı bir saatte zor okuyan bir insanım ama ben bunu yarım saatte bitirmişim. Bu bilgim yok benim. Cidden çok güzeldi. Çok müthiş bir kitap ve içerisinde çok güzel e, karikatürler vesaire var. Benim çok hoşuma giden bir kitap. Ayrıca çok da insanı sıkmıyor. Hem de heyecanlı. Sonra Marty Uçmayı Öğreten Kedi. E, bu da çok güzel bir kitap. Bu da benim çok hoşuma gitti. E, bunu da yetmiş beş dakikada bitirmişim. Bu beni biraz üzdü açıkçası. Daha ince bir kitap ama olsun. İçimdeki müzeye gelelim. Buna bayıldım. Tek kelimeyle harika bir kitap. Bunu okuyun. Bunu da geçen senenin birinci döneminde istemişlerdi diye hatırlıyorum ama neyse. Bu çok güzel bir kitap. Ee, Labirent zaten diyecek bir şeyim yok. Çok heyecanlı bir kitaptı ve ben bunu direkt e, ilk oturuşta bitirdim ama saati hiç hatırlamam cidden. Sonra Küçük Prens bir dünya klasiği zaten. Herkes okumuştur illa ki diye düşünüyorum. Ben Küçük Prens'i yeniden okumayı planlıyorum. Çünkü çünkü hatırlamıyorum.
Sadece bir kısmını hatırlıyorum ama neyse. Winx'in böyle birçok moda kitabı var. Bunu bulabilir misiniz bilmiyorum ama bu bana hediye gelmişti doğum günümde. Çok güzel bir kitap cidden. Size tavsiye ediyorum, öneriyorum yani. Çok güzel. Ah, bunun adı Findel. Bu da çok güzel bir kitap. Bir de bu zaten arkadaşlar Amerika'da milyonlarca sattı, sayısız ödül almış. Ee, aynı zamanda sizin sakladıkları da ödül almış bir kitap bu arada, bunu söyleyeyim. Bu kitabı bulamazsınız. Bu kitabı annem bana getirdi. Bu benim e, rahmetli olan dayımınmış. Çalı Kuşu. Benim yaşlarımda okumuş. Ama ben bu kitap bana biraz ağır gibi geldi. O yüzden şu anda okumayı düşünmüyorum. Bilmiyorum ama dayım çok e, zeki biri de hem de yani bu kitabı okuyup bitirdiyse bence güzel bir kitaptır diye düşünüyorum. Rüzgar'ın Dizginleyen Çocuk. Bununla ilgili bir sürü yorum okumuştum almadan önce. Bunu da yine öğretmenimiz istedi. Daha okumadım ama e, benim çok hoşuma gidiyor cidden. Böyle kapağında yani ismi bile beni benden aldı. Çok güzel bir kitaba benziyor. Sonra geçelim e, bu kitaplara. Bu masal kitaplarını çok severim cidden. Ve üç tane ayrılamadığım masal kitabım var. Okumuştum. İkinci sınıftan beri okumuyorum ama seviyorum. <laughs> Çok tatlı duruyorlar. Bu bir eğlendiren öğreten masallar. Bu çok tatlı bir kitap. Ve ben bunu bırakamıyorum. Çok şirin. Hiç kaldırmak istemiyorum. Bakın buna bayılıyorum. Şimdi ben size bir tane bulacağım bunun sayfasını. Bu benim anaokulundan kalma bir kitabım. Ee, şey yırtılmış olsa bunu bırakmam. Bunun içinde bir tane hikaye var. Evet bakın sayfasını bile ezbere biliyorum. Küçük Deniz Kızı ezbere biliyorum. Bunu her zaman okuyorum. Yani çok güzel ve bayılıyorum. Sonra Masal Diyarı var. Bunu da bırakmadım. Bilmiyorum. Masalları severim. Sonra beni yine benden alan bir kitap. <laughs> Bunu okumak için can atıyorum ama bunun ayının gelmesini bekliyorum. Esrarengiz Kelimeler. <laughs> Ve zaten kapağı falan da çok güzel. Bilmiyorum. Güzel bir kitap gibi duruyor. Umarım da güzel çıkar. Heh, geçelim buna. Buna bayıldım. Tembel Teneke. Okudum ben bunu. Çok afacan bir şey ve ben bunu okulumuza gelen e, bilgi kitap evinden almıştım. Çok güzel bence. Ee, sonra evet bunu bulamazsınız. Biz bunu önceden aldık. Bizim okul hortladı diye bir kitap. <laughs> Çok güzel ama yemeğimden göz çıktı. Bende bir tane var. Ee, iğrenç bir kitap ama çok <laughs> güzel bir kitap gerçekten. Ee, yani resimleri falan çok... Durun bir saniyesi göstereceğim. Bakın. Böyle garip şeyler var. Ama çok güzel bir kitap cidden. Çok hoşuma gidiyor ve ben bunu bir daha yani her gün bunu okuyabilirim yani. Bakın. Ama <laughs> ben normalde iğrenç şeyleri sevmem. Zaten kimse sevmez diye düşünüyorum ama bu kitabı sevdim.
Bunu babam almıştı bu arada bana. Ben niye aldım diye ilk önce babama söylemiştim. Kızmıştım birazcık, üzülmüştüm. Ama okuyunca çok beğendim. Bunu da yine okumayı düşündüğüm kitap. Stefan Zweig'in Olağanüstü Bir Gelecek kitabı. Bu çok ince geldi ama bana. Yine öğretmen vardı ama. Yani bence güzel. Ama yazılır minnak. <laughs> Umarım bunu okuyabilirim. Sonra teyzemin, bakın bu arada bu ikisini de bana teyzem aldı. Oy ayağım acıdı ya. <laughs> Kötü Ruhlar Defteri. Oh kafamı vurdum. Bunu biz dördüncü sınıfta birlikte okuyorduk arkadaşlarımla. Nedeni de bir oyundu. Bu oyunu ben başlatmıştım. Buna bir bez sarıyorduk işte. Böyle garip garip şeyler yaparak oynuyorduk. Arkadaşıma kanalımı göstereceğim. Bu videoyu izleyince çok şey olacak. Bu, bunu da teyzem aldı dediğim gibi. Oh, yine bir masal kitabı. Dünya Masalları. Ah, bunu aldık ama bunu sanırım ben ortası, ben bunun bir başından başlamıştım. Bir de sonundan başlamıştım. Ortada bir masal kalmıştı. Onu da okumamıştım diye hatırlıyorum. Bilmiyorum, bir masal bıraktım sadece içerisinde. Ay gelelim beni ağlatan kitaba. Ben pek ağlamam aslında kitap okurken. Ekmek parası, ay göbeği gibi. Bunu da yine e, Tembel Teneke ile birlikte almıştım bir kitap evi geldiği zaman. Çok hoşuma gitti. Ailecek okuduk ya. Herkes benim kitaplarıma bayılıyor zaten. Benim seçimlerimi çok seviyorlar. Sonra Acemi Korsan. Öğretmen yine geçen sene almış, aldırmıştı. Ben bu kitabı beğenmedim. Bilmiyorum. Çok beğenmedim. Beğendim ama çok akıcı değildi. Çöp. Çöplük bir zamanların meşhur kitabıydı. Hala meşhur mu bilmiyorum ama çok e, beğenmiştim. Ben bununla yazılan böyle özetleri okumuştum bir. Bir ara öyle bir şeyim vardı. Beğenmiştim işte ya. <laughs> Öğretmen istedi yine. Gelelim en güzel Karadeniz fıkraları müthiş. İnsanları, e, annemlere mesela her sabah bir fıkra okurum. Kahvaltıdan çabucak <laughs> kaçarlar. Çok güzel. Bence benim çok hoşuma gidiyor. Okuyup bitirmiştim bunu da. Bu arada beğendiğim yerleri kıvıra kıvıra şey olmuştu kitap bir yere. Mor Odanın Gizi yine bu Bilgi Kitap Yayıncılık Evi geldiği zaman o ilk günden aldığım kitap. Bunu okumadım henüz. Ama arkadaşlar bunda şeydi. E, bakın arkasında, bunun arkasındaki yazıyı okuyarak almıştım. Bir tek kalmıştı, o yüzden almıştım. Adı Umut ama umutlarını yitirmiş. Ruhsal çöküntünün eşiğinde ailesinin elinden bir şey gelmiyor. Ona belki sadece büyük annesi yardımcı olabilir. Sadece büyük an sadece büyük <laughs> annesi yardımcı olabilir. seksenli yaşlarını sürerken bir tıp mucizesiyle otuz yaşına dönen büyük annesi. Bence alın. Annem bana okudu ve bahsediyor. Ben okuyamadım.
Tamam, şimdi buna geçelim. Bunu annemle kermesten almıştık. Yeni şeyler vardı bizim okulumuzun kermesinde. Bunu önceden aldık ve annem e, anneme dedim ki anne bu kitap bana sıkıcı geliyor dedim. Sen oku dedim. E, annem dedi neresi sıkıcı dedi. Kendi beğendiği için hemen okumaya başladı. Ve dedi ki yazıları küçük ve sıkıcı gidiyor dedi. <laughs> Okuyamazsın sen de bunu dedi. Ve Ege Kokan Öyküler demiş. Ve ben bu kitabı kok kokladım orada da. Hiç de kokmuyor yani. Bilmiyorum. Neyse devam edelim. Keloğlan. Yine anaokulundan kalma diye hatırlıyorum. Ee, bunu okudum. Ama sadece birkaç hikayesini hatırlıyorum ve bu da güzel bir kitaptı. Bir ara favorimdi. Birinci sınıf, ikinci sınıf. Şey, her geçen sene alıyor, okuyordum. Bu da Doktor Ox'un deneyi. Bunu Natavega'dan almıştım. Ee, kitap fuarı gibi bir yer yapıyorlardı. Böyle kuruyorlardı. Ee, ben e, bunu gördüm. Anne bunu alıyorum. <laughs> Tek yaptığım şey bu. Anne bunu alıyorum. Yani annem benim kitap almama hiçbir şey demez. İsterse yüz lira olsun, iki yüz lira olsun. Kitap alayım yeter ki yani. O yüzden izin verdi ve ben bunu okumuştum. Hatta annemin iş yerinde okumuştum. Bitmişti. Yemek molasında bitirdim. Sıkıldım. Evet, geçelim benim en sevdiğim kitaplara. Angela serisi. Benim yaşımın artık küçük şeyler olsa da ben okuyorum. Bakar mısınız? Çok güzel. Bunu kesin, bu seriyi kesinlikle almalısınız. Ben her seferinde gittiğim zaman bir seri kitap almayı düşünüyorum ama bazen olmuyor isteklerim. Anneannemin Güllü Yorganı müthiş bir şey. Herkes okudu yine. Bizim ailede çok güzel bir kitap. Ay. Ah, Siyah İnci bunu bana Defne getirmişti. Daha okuyamadım henüz. Bilmiyorum. Ama okumak istiyorum. Bunun kalın kitaplarını da buldum ama bilmiyorum. Okurum umarım. Peter Pan okudum. Herkes okumuştur diye düşünüyorum. Ay. Kardeşimin kitaplarına da geçerim de şimdi hiç uğraşmayayım. seksen günde dünya turu var. seksen günde devre alem. Ben de bundan sekiz tane kitap vardı. Aa, seksen. Ee, vardı ve hepsini de okudum. Beyçak'ın Postayla Gelen Deniz Kabuğu müthiş bir kitap zaten. Bunu da bir şey demiyorum. Ee, Güzel Öyküler Ülkesi. Ben bunu almayacaktım normalde. Bizim okulumuzdaki yeni bilimdekiler yazmıştı. O yüzden almıştık. Bir de imzalı herkes almıştı. Ben almayayım dedim. O yüzden aldım. Ee, bazı hikayeler çok güzel, bazıları çok sıkıcı gidiyor. Biyoloji kitabı. Babam benim için almış. Ama bu T Y T A Y T için. Bu arada ben onları, ben fene bayılırım. Şen Şaklak Bilmeceler yine okula gelen bilgi şeyinden almıştım. Yine aynı söyle söyleyebilirsen ama hiçbir işime yaramadılar. Robin Hood yine bir aralar meşhurdu. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu arada on iki dakika olmuş. Neyse. Kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı unutmayın. Hadi artık ne olur kırk, kırka geçelim artık ne olur haydi. Bu arada ben şimdi video editleyeceğim. Boş video yapacağım <laughs> yine. Bu arada onlara başlık bulamıyorum ve bir şey yazıp gönderiyorum. Neyse, bay bay.